Mahkeme gibi dizilmişsiniz.
Mahkeme dizilmez.
Eyvallah. Hey buyurun sorun. Ne merak ediyorsanız.
Kimsin sen?
Adım Barbaros. Soyadım Tunalı. Size zarar verecek birisi değilim.
Bak kral zarar vermem diyorsun da. Ama bizi tehdit ediyorsun.
Ben ne yapayım? Siz laftan anlamıyorsunuz ki.
Oğlum bak. Evimiz yandı diye karavan getiriyor. Yetmiyor, araziye bir kamyon inşaat malzemesi yiyor. Sen hayırdır birader? Zenginsin, hayır mı işliyorsun? Haram parana sadaka mı arıyorsun?
İkisi de değil. Baba parası yiyen concon bebesi o.
Parasını yiyebileceğim bir babam yok. Hiç de olmadı.
O zaman Ali'nin sorusuna cevap ver. Zenginsin, hayır mı işliyorsun? Haram parana sadaka mı arıyorsun?
İkisi de değil.
Ne o zaman? Ne iş yapıyorsun?
Memurum ben.
Memurmuş.
Şimdi sıktın ama birader. Bak buraya bir ton inşaat malzemesi getiriyorsun, bir de memurum diyorsun. Memur maaşıyla mı aldın sen bunları?
Kredi çektim. Bütün inşaatı yapmaya yetmez biliyorum. Ama en azından bir temel bir iskelet atarız. Ama sonrasında çıkma tahta falan bulmak lazım.
Memur maaşıyla 3 yıl kredi mi ödeyeceğim?
Aynen öyle.
Sebep?
Ben sana ne dedim? Sana kefil olurum ama o parayla ne yapacağını söylersen olurum dedim.
Gülayşe'nin hayallerini o çöpten çıkarırsam o bebeği de çıkarırım gibi geliyor be Cemal. Gülayşe. Ali, sen de önüme taş koymayacaksın. Önce sizin evinizi, sonra o Gülayşe'nin hayalindeki olan çocuk barınağını yapacağız beraber, birlikte.
Sen kafayı yemişsin. Sen kafayı yemişsin oğlum.
Yedim lan, yedim. Sen asıl kendine bak. Bir çanta dolusu para yaktın haram diye. Ama iyi yaptın. Helal olsun. Ama bu kızın hayallerine köstek olmayacaksın. Eğer olursan dinime imanıma polisi yığarım buraya. Şimdi ben inşaatı yapmaya dönüyorum. Siz düşünün. Beni öldürmeyeceksiniz de gelirsiniz yardım edersiniz.
Düşünecek bir şey yok. Biz razı olsak bile arazi sahibi izin verecek mi bakayım? O inşaatın ruhsatı var, izni var.
Hele bir yapmaya başlayalım da. Evelallah her şeyi hallederiz. Ama önce bu kuşlara bir yuva yapalım.
Başım çok ağrıyor benim. Ben gidip birazcık uzanacağım birazcık. Ah.
Çatal saldırmış. Başını tezgaha vurmuş.
Sağ ol.
Eyvallah.
Ne oldu lan az önce?
Ne olacak? Herif geldi bizim çöplüğümüzde horozluk tasladı.
Şimdi biz bu horozun burada inşaat yapmasına izin mi vereceğiz? Yoksa ibini kesip gömeceğiz mi?
Barbar'ın ibiğini kesemeyiz.
Niye?
Çünkü Barbar'ın ibiği yok. Yok.
O ne lan öyle? Horoz geliyor.
Ustalar geldi de bir de bir istirhamım olacak.
Neymiş?
Ya bir kıyak yapıp adamları dövmezsen şahane olur. Çünkü bu adamlar kaçarsa hepimiz açıkta kalırız. Çektiğim kredi parasının yarısını bunlara gömdüm.
Ulan ben seni gömeceğim.
Ali, şş, kardeş. Kardeş hadi sen inşaatın başına geç. Hadi. Siz de dışarı. Haydi, haydi.
Sabit abi gel biz çıkalım. Şimdi canım Ali abimin gazını alacak.
Geliyor. Bak geliyor. Ayakkabımı geri ver.